Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus ve bugün sizlerle Clash of Clans'ta bilinmeyen saldırıların 3. bölümünden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, ilk iki bölümüne gerçekten çok yoğun istek gelmişti. İlk bölümüne 3000 like, ikinci bölümüne 2000 like gelmişti ve bu bölüme de çok fazla like istemiyorum arkadaşlar. 1000 like istiyorum. Normalde zaten 1000 like istediğimde bile her videoma bir günde 2000-3000 like geliyor ama ben sizi fazla zorlamak istemiyorum. Sadece sıkı takipçilerime seslendiğim için onlar da like atıyor zaten. Çok sağ olun arkadaşlar, like atan herkese çok teşekkür ederim. Bazı arkadaşlarımız her videoma gidiyor like atıyor. Onlara gerçekten gönülden teşekkür ediyorum. Adamsınız, evet. 75.000 abonede de şöyle bir şey yapacağız. En sıkı takipçilerimin, yani sürekli bana yorum yapanları, sürekli like atanlara zaten ben tespit ettim. Ve 2-3 kişi daha tespit edeceğim arkadaşlar. Yok, şu an 2-3 tane tespit ettim zaten. Böyle bir 15-20 tane daha tespit edeyim. 30 tane falan hazırlayayım arkadaşlar. 75.000 abonede bu 30 tane sıkı takipçimi ismini söyleyeceğim ve onlara küçük küçük hediyelerim olacak. 75.000 abonede bir 12.000 abone falan kaldı arkadaşlar. Bu arada hala hastayım dediğim gibi, sesim tam düzelmedi ama yine dünden daha iyiyim arkadaşlar. Sadece biraz burun tıkanıklığı var. O yüzden sesim biraz böyle bazen tıkanık çıkabilir. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi evet, biliyorsunuz ki bilinmeyen saldırılar serimiz gerçekten güzel bir seri arkadaşlar. Ve bu seriye birkaç tane daha özellikler ekledim. Şu an ekranda görüyorsunuz ki 14 tane yazılmış rakamlar var ve burada şimdi bir tanesinde 5 golemle saldırı diyor. Gerisini kafandan uydur diyor. 4 golemle <clears throat> dur yanlış yere tıkladım. 4 golemle yok, 4 golemle saldırı, gerisini kafandan uydur diyor. Diğer ikisinde de 6 golemli diyor, 7 golemli diyor. Sonra 4 lav tazılı diyor, 5 lav tazılı diyor, 6 lav tazılı. Yani böyle biraz fantastik saldırılar olacak arkadaşlar ve 4 yok kaç? 4 pekkalı, 5 pekkalı, 6 pekkalı saldırılar da var arkadaşlar ve full büyücü var, full pekka var ve full duvar yıkıcı da var arkadaşlar ve 2 golem ve gerisi de full cadı olan bir saldırı daha var arkadaşlar. Böyle tuhaf tuhaf farklı farklı fantastik saldırılar hazırladık. Ve sadece bir tane saldırı yapmayacağız arkadaşlar. Yani kendi hesaplarıma da saldıracağım ekstra olaraktan, böyle fantezi olsun diye, eğlence olsun diye. Ve sağda gördüğünüz gibi kura çek sitemiz var. Random.org sitesinde bugün herhalde bir arıza varmış, tam bakamadım. Kura çek sitesini denemek istedim. Bakayım burada nasıl bir şeymiş. Buraya 14 tane yazdım arkadaşlar, gördüğünüz üzere 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Burada kazananlar bir, evet, bir kişi kazanacak arkadaşlar sadece bunların arasından. O yüzden de bir tanesiyle saldırı yapacağız. Bu arada elimizde de bir tane ordu basılıymış gördüğünüz üzere. 3 golem, 20 büyücü ve 2 tane PK ve 10 tane de duvar kırıcı var arkadaşlar. Evet, neyse. Bunları hemen hızlı bir şekilde saldıralım arkadaşlar. Bir tane ganimet çıkan bir köy ya da buna direkt saldıralım arkadaşlar. Sizi fazla oyalamak istemiyorum. Hızlı bir şekilde buna saldıralım. Şöyle hızlı bir şekilde saldıralım arkadaşlar. Böyle fazla düşünmeden belki de 3 yıldız bile alırız. Çünkü köy binası 9 arkadaşlar burası. Yani köy binası 9'lardan genellikle 3 yıldız alıyorum. Ama çok fazla strateji yapmadan direkt saldırdığım için belki de alamayız. Sıkıntı yok ama neyse şimdi.
Pekkalar verdim. Kral, kraliçe, Valkyrie'ler, öfke, atlama, şifa. Girsinler ile şuraya hız atalım. Evet. İçeri hızlı bir şekilde girdik arkadaşlar. Sonra şuraya da bir tane daha öfke atabiliriz arkadaşlar. Sonra içeri daha girsinler. Şuraya da şifa atalım. Amaç sadece elimizdeki orduyu harcamak ve biraz daha ganimet almak. Evet. Bu ikisi zaten amacımız arkadaşlar. Bu arada yeni videolar çekeceğiz arkadaşlar. Her gün biliyorsunuz saat 19.30'da yeni video atıyoruz. Ve video konusu bulmak bazen gerçekten zorlaşıyor. Video konusu arıyorum saatler boyu. Bakın en zorlayan kısım beni zaten video konusu bulmak. Saatlerce video arıyorum arkadaşlar. O yüzden video konusu arıyorum. O yüzden sizden küçük bir ricam olacak. Bana video konusu önerirseniz gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Bu aralar facecam videolarımız da başladı. Bu videoyu facecam getiremedim çünkü ağzım yüzüm kızarmış halde yani böyle bayağı bir hasta oldum arkadaşlar. O yüzden de facecam açmak istemedim çünkü şaftım kaymış. O yüzden de facecam açsam <laughs> yani 50.000 dislike gelir. O yüzden de açmadım arkadaşlar. Bu bölüm özel. Ama bütün Clash Royale videolarında gelecek ve Clash of Clans'larda da gelecek. Fakat bu videoda açmadım sadece. Normal hepsinde gelecek artık bundan sonra inşallah. Bir sıkıntı olmazsa hepsinde gelecek. Evet. %100 aldık arkadaşlar, öyle gözüküyor çünkü kralımız yaşıyor, kraliçemiz yaşıyor ve ikisinin de yeteneği duruyor daha ve golemlerimiz ve pekkalarımız yaşıyor. Bir tane pekkamız yaşıyor ama olsun, o da bize yetecek zaten. <clears throat> Evet.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echo.
Evet arkadaşlar, bu arkadaşı üçledik. 283.000 altın, 178.000 iksir ve 515'te kara iksir aldık. Bonus olarak da 40.000 altın, 40.000 iksir ve 120'de kara iksir aldık. Tamamdır. Burada savaşı sonlandıralım. Evet, büyüleri de kullandık mı? 180.000 altın, 180.000 iksir bonus verdi. Hemen onu da alalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Şuradan tamamdır. Bu arada sadece bir tane Tesla'mız kaldı max seviye olmayan. Onu da bu akşam basacağım arkadaşlar. Şimdi evet. Başlayalım, hangi askeri seçeceğimize bakalım. Bu arada konuşmakta zorlanıyordum. Az önce bu kısa bir kesinti oldu. Belki siz fark etmemiş olabilirsiniz. Montajda orayı kesmiş olabilirim ama gerçekten böyle konuşmakta zorluk çektim. Gittim bir elimi yüzümü bir daha yıkadım. Geldim arkadaşlar. Şimdi evet, başlayalım tekrardan. Kura çek sitesine hemen 1'den 14'e kadar rakamlar dizilmiş arkadaşlar. Burada hemen çekiliş yap diyoruz bakalım. 2 diyor. 4 golemli saldırı, gerisini kafandan uydur. Bence bunu yapmayalım arkadaşlar çünkü 4 golemli saldırı normal saldırıya benzer bir şey. Ben bunu neden koydum onda hiçbir fikrim yok aslında. 4 golemli saldırı bence onu iptal edelim, hatta onu eksiltelim orada. Çünkü çok saçma oluyor arkadaşlar. 4 golemli bence az. Onu ben yarım saat önce hazırladığım için kafam yerinde değil galiba. Neyse baştan yapalım. Çünkü 4 golemli gerçekten hem sizin için eğlenceli olmaz hem benim için eğlenceli olmaz. Sıkıcı geçer video. O yüzden de biraz daha fantazik bir şey olursa gerçekten mutlu olurum. Çünkü mesela 7 golemli saldırı var. Gerisini de büyücü basarız. Gerçekten çok fantazik bir şey olur. Bayağı da atlama büyüsü falan basarız. Eğlenceli olur. O yüzden bakalım şimdi nasıl olacak. Çekilişe katılanlar kazananlardan büyük olmamak zorundadır.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tamam. Bir daha çekiliş yap diyelim. 14 diyor. 2 golem gerisi cadı. Tamam, bu olur ama diğerleri daha fantazik şeyler de vardı. Mesela 7 golemli çok güzel olurdu ama neyse bakalım. Şimdi bilinmeyen askerler olduğu için böyle bilinmeden, yani istediğimiz şey olmadan saldıracağız arkadaşlar. O yüzden de bu iyi olur yani. Ama şimdi 4 golemliğe de bir laf uydurmayın arkadaşlar. 4 golemliği siz de sevmezdiniz. O yüzden almadım. Yoksa benim için çok da sıkıntı yok. Evet. 2 golemli diyor. Gerisinde full cadı diyor. Full cadı basalım. 5 cadı bastık. Biraz daha cadı basalım. 5 cadı da buradan bastık. Bunları hızlandıralım arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde. Evet. Cadıya hangi büyüler gider onları kafamdan uyduracağım zaten. Evet. 2 tane değil de 3 tane mi olsa? 2 tane yeter bence. Bir tane de şifa olursa güzel olur. 2 tane de öfke olursa olur. Tamamdır. Ve bir tane de zehir büyüsü alalım arkadaşlar. Şimdi bunlar hızlandırılmış bir şekilde bekliyor ve biraz daha çıktıktan sonra bir daha basacağım. Çünkü şu an 240'ta 240 dolmadı. Ordumuz hazır olsun. Ondan sonra karşınıza alacağım arkadaşlar. O şekilde saldırı yapacağız ve sadece bir tane saldırı değil. Benim küçük hesaplarıma da saldıracağım arkadaşlar. Mesela abimin Poseidon hesabına da saldırabilirim. O şekilde birkaç hesaba da saldıracağım. Biraz daha eğlenceli olması açısından. Evet. Birazdan karşınızda olurum. Evet arkadaşlar <clears throat> askerlerimiz hazır oldu. Şimdi köy binası 8 hesabım değil, köy binası 9'a yeni geçen hesabıma saldıracağım arkadaşlar. Hemen istek atayım şuradan. Hemen de saldıracağım. Ama dur dur. Hemen saldıralım arkadaşlar. Askerlerimiz hazır oldu. Klan kaleme de 3 tane son seviye cadı aldım arkadaşlar. Şimdi yok 2 tane aldım, 2 tane, evet. Şimdi başlayalım bakalım arkadaşlar. Ben bu köyü çok rahat bir şekilde üçlerim. Çünkü bu köy binası 8 savunmaları, köy binası 8 askerleri olan bir köy. Yani köy binası 8 diyebiliriz arkadaşlar. Sadece köy binası sadece 9. Yani ki evet, neyse. Fazla uzatmayalım arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde saldıralım. Arkadan böyle hıp hızlı vereceğim. Hop. Şunları da ver abi. Atlama, atlama. Öfke. Hadi bakalım koçlarım. Girin köye hadi. Kral. Kraliçe. Girin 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 köye girin köye. Helal olsun be. Şuraya baksanız arkadaşlar. Uf. Bak çok eğlenceli bu saldırı işte. Bu saldırıyı çok seviyorum. Şöyle. Oo. Maşallah. Üçleriz bence arkadaşlar burayı. Şuraya da şifa atalım. Şimdi havanlar cadıya zaten tek atamaz galiba. Evet, iki kez falan vuruyor zaten. Ama benim cadılarım tek seviye arkadaşlar. Keşke 3 seviye falan olsaydı. Daha güzel bir fazla iskelet doğuruyorlar arkadaşlar. 3 seviye iksir mesela. Yok, 3 seviye iksir diyorum. 3 seviye cadı falan daha hızlı bir şekilde doğuruyor ve daha fazla doğuruyor. O açıdan biraz daha avantajlı oluyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Cadılarımız seviyesiz.
Ama klan kalemize de 3. seviye 2 tane cadı aldık arkadaşlar. Evet, köyü üçleyemedik galiba. Ama güzel girdik köye. Köye harbiden güzel girdik. Önceden şöyle saldırı stratejileri oluyordu arkadaşlar. Mesela 30 tane falan cadı basıyorlardı. Hiç golem falan almıyorlardı yanına. Sadece 30 tane cadı alıyorlardı. 2 seviye cadı o zaman. O zaman 3 seviye cadı yoktu. 2 seviye cadı alıyorlardı arkadaşlar ve ondan sonra full cadı alıyorlardı böyle 30'luk. Ordu kampını dolduruyorlardı. 4 tane falan yok. 3 tane falan atlama alıyorlardı. Bir tane öykü, bir tane şifayla köy binası onları üçlüyorlardı. O zamanlar köy binası 11 de yoktu. Gerçekten çok güzel bir saldırı stratejisiydi ama şimdi öyle bir şey yok. Çünkü farklı farklı stratejiler o doğdu oyunda. O yüzden o strateji şu an işlemiyor. Bu arada köyü üçledik arkadaşlar. Üçleyemez dedim ama üçledik, neyse. Şimdi de normal oyunculara saldıracağız arkadaşlar. Normalde farklı hesaplarıma da saldırdım ama video çok fazla uzun olmasın, siz de sıkılmayın açısından biraz daha az kısa keseceğim arkadaşlar. Şimdi evet. Şimdi bir daha saldıralım. Bu sefer farklı bir köye saldıralım. Normal böyle köy binası 8, köy binası 9 olabilir. Bu köyler biraz güçlü kaçıyor. Köy binası 10, köy binası 11 bu saldırı tipine biraz güçlü kaçıyor. Mesela benim cadılarım 3 olsaydı köy binası 10'a bile saldırırdık ama cadılarımız 2 bile değil yani. Siz düşünün. O yüzden de saldıramıyoruz arkadaşlar. Köy binası 9 çıkarsa direkt saldıracağım. Evet arkadaşlar, buna saldıralım. Köy binası 10. Ben bundan 2 yıldız almayı planlıyorum. Bu arada burnum yine tıkandı. Böyle videonun ansızın bir anda bazen tıkanabiliyor arkadaşlar. O yüzden de fazla konuşmamaya çalışacağım. Çünkü rahatsız olduğunuzu biliyorum. Ben bile rahatsız oluyorum şu an kendimden. Neyse. Evet. Şimdi golemleri verelim. Bu sefer düzgün bir şekilde saldıracağım. Şöyle adam gibi. Keşke duvar kırıcı da alabilseydik yanımıza. Güzel olurdu ama duvar kırıcı olmadığı için olmadı. Neyse, çok da sıkıntı yok. Şuraya da atlama atalım. Oo, güzel gidiyoruz ha içeri arkadaşlar. Şöyle bir tane öfke atalım. Şuraya da şifa atacağım. Ki cadılar orada girdikleri zaman ölmesinler. Çok güzel olur. Kral, kraliçe, öfke. Oo arkadaşlar, şuradaki kare iksiri alırsak gerçekten çok güzel olacak. İçeri atlayın, içeri atlayın, içeri atlayın. İçeri atlasanız da gençler. Evet, atlıyorlar. Köy binasını yıkacağız zaten. Kralın yeteneğine bastım arkadaşlar oraya. Ya keşke şeyi de alsak, oradaki kare iksiri de alsak çok güzel olacak harbiden. Bayağı bir güzel olacak arkadaşlar. İçeri bayağı bir iyi şekilde girdik. Bütün cadılar içeride arkadaşlar. Bütün cadılar içeride. Oo, helal olsun be. Helal olsun, adamsınız. Bütün kare iksiri aldık arkadaşlar. Bayağı bir iyi kare iksiri aldık. Zaten cadılara da bayağı bir kare iksiri harcamıştık. Arkadaşlar şu an cadılar şu an kulaklık taktığım için bütün cadıların ölme sesini duydum. Öyle bir bağırdılar ki gerçekten içim acıdı. Evet, %50'yi de alacak. Evet, %50'yi de aldık arkadaşlar burada. Sağdan alıyor. Evet, %50'yi de aldık arkadaşlar. Burada da savaşı bitirelim. Gerçekten çok güzel bir kare iksiri aldık arkadaşlar. Ganimet de fena değil. Bu arada burnum tıkanıp duruyor. Böyle burnum tıkanık sesler geliyor. O yüzden de tekrardan kusura bakmayın arkadaşlar. 240 bin altın, 267 bin iksir ve 3000 de kare iksiri aldık. Tamamdır.
Gerçekten güzel saldırı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Köy binası 8'e saldırdığımız zaman 3 yıldız aldık ve köy binası 10'a saldırdığımız zaman da 2 yıldız aldık arkadaşlar ve bütün ganimetini de sömürdük. Evet. Ben sesim çok kötü olduğu için arkadaşlar videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Bu bölümde burada sonuna gelelim. Daha fazla bu tarz videolardan gelmesini istiyorsanız, yani bu serinin 4. bölümünün gelmesini istiyorsanız, yani 4. bölüm facecam'li olacak. Yani bundan sonra gelen bütün videolarda facecam'li olacak arkadaşlar. O yüzden de sıkıntı etmeyin. İnşallah yarına iyileşirim ki facecam'li video gelir arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler. Evet.